Şimdi Azerbaycan'a bakacağız. Azerbaycan'da günlük vakalar aylar sonra ilk kez iki basamaklı hanelere kadar geriledi. Bu iyi bir haber. Kısıtlamalarda gevşemeler başladı. Müze ve sergiler yeniden açıldı. Ayrıntılar için karşımızda Fatih Avanos var. Fatih, bu iyi haberle birlikte ülkedeki ortam, moral ne durumda onu da dinleyelim senden.
Evet, son yirmi dört saat verileri açıklanmıştı ve o verilerde hepimizi de şaşırtan e, günlük vaka sayısını görmüş olduk. Toplamda son yirmi dört saatte Azerbaycan'da elli yedi, sadece elli yedi yeni vaka tespit edilmişti. on bir kişi maalesef hayatını kaybederken iki yüz yetmiş üç kişinin de sağlığına kavuştuğu ifade edildi. Sizin de ifade ettiğiniz gibi ortamı anlatacak olursak ilk vaka yirmi sekiz Şubat'ta Türkiye'den yaklaşık iki hafta önce görülmüştü Azerbaycan'da ve Haziran ayına geldiğimizde günde binin üzerinde vakaları görüyorduk ve yaz aylarında bir düşüş yaşanmıştı. Eylül ayına geldiğimizde de iki basamaklı haneleri görmüştük. İşte Eylül ayının sonuyla birlikte Azerbaycan'da bugüne geldiğimizde hiç böylesine bir düşüş yaşanmamıştı ve son yirmi dört saatte tekrar Eylül ayı rakamlarına döndük. elli yedi yeni vaka görüldü Azerbaycan'da ve e, genel tabloyu da anlatacak olursak geçtiğimiz haftanın başından itibaren aşılar başlamıştı. Aşı uygulaması başlamıştı Azerbaycan'da ve şu an itibariyle de altmış beş yaş üstü ile sağlık çalışanlarına bu aşı uygulamalarının devam ettiğini söyleyebiliriz. Şubat ayı içerisinde de vatandaşlara geçilecek. Henüz vatandaşlara herhangi bir aşı uygulaması yok ama bunun öncesinde Azerbaycan iki basamaklı hanelere düşmüş durumda. O elli yedi vaka ile birlikte toplam vaka sayısı ülkede iki yüz yirmi dokuz bin otuz ikiye ulaştı ve sağlığına kavuşanların sayısı da iki yüz yirmi yedi yeni sağlığına kavuşanla birlikte iki yüz yirmi bin beş yüz altmış beşe ulaştı. Azerbaycan'da şu an için aktif hasta sayısı beş bin üç yüz yetmiş dört ve hayatını kaybedenlerin sayısı da on bir ölümlü vakayla birlikte üç bin doksan üçe yükselmiş durumda. Bu hafta itibariyle işte son günlerde yaşanan o vakalardaki düşüşler sonrası müze ve sergiler dün itibariyle açılmıştı. Berber ve güzellik salonları da dün itibariyle yine hizmete başladı. Hafta sonu da yine toplu ulaşım yasaktı Azerbaycan'da. Faaliyet göstermiyordu bu toplu ulaşım araçları ve bu uygulamada sona erdiğini söyleyebiliriz. Şubat'ın birinden itibaren de asıl restoranların, kafelerin açılmasını bekliyoruz. Yerinde hizmet vermesini bekliyoruz. Azerbaycan'da şu an itibariyle durumun iyi olduğunu söyleyebiliriz ve aşı uygulamasında Şubat ayında vatandaşlara geçileceğini ifade edelim ve genel tabloda hastanelerdeki yoğunluğa baktığımız zaman da kaldırabilir bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz Serpil Dizdarlar.
Teşekkürler Fatih Avanos. Bu durumun daha da iyiye gitmesini umuyoruz.